Gençler, değerli takipçiler, hepinize merhaba. Eşkenar üçgende mevcut kesenlerle oluşan e, alfaya bağlı açı dağılımından, uzunluk verilerinden alfayı saymaya çalışacağız. Geçmişte bu sorunun açılı versiyonunu sizlere paylaşmış, çözmüştüm. Ama şimdi e, açılar arasında hiçbir veri yok. E, yani alfa ile üç alfadan birisi verildiğinde diğeri sorulmuştu geçmişte. Bu soruyu tüm açılar alfaya bağlı olduğunda nasıl yorumlarızı çözmeye, yorumlamaya çalışacağım. Peki A B C üçgeninin eşkenar üçgen olduğu verilmiş. Biz şimdilik eş açıları şöyle noktayla sembolize edelim. Burada altmışları görmek mümkün. Peki açılar arasında bire üç oranı var. Uzunluklar oranı var, verilmiş. Burada F C uzunluğu B E'nin iki katına eşitmiş. Çözüme şuradan başlayalım. B E uzunluğuna işte bir kat dememiz halinde F C uzunluğu iki kat gelecektir. Şuralara onları şimdilik yazmak istiyorum. Burada artık bu oranlar verildiğine göre bu işlerle uğraşan gençlerimiz oranlardan benzerliğe sezgisel olarak adım atacağımızı görebilirler. Peki lafı uzatmadan o halde ilk iş olarak benzer üçgenler kurabilmek için farklı çözümlerden biri şöyle kurulabilir. Burada E D E P üçgenini kurmak istiyorum ben. Şuraya D diyelim. E D E P üçgenini kurarken artık D iç açısı üç alfa olacak şekilde E'den E, A B'ye bir kesen çizdik. Şurası da iki alfa gelmiştir. Dolayısıyla burada artık benzerlik kurmuş oluruz. Onu hemen yazmak istersek E D E P diyelim. E D E P üçgeni benzer olmuştur. Artık F E C üçgenine F E C üçgenine benzer olmuştur. Bu benzerliğin açıkça açı açı benzerliği olduğu görülüyor. Çünkü üç alfalar mevcut, altmışlar mevcut. Peki şimdi uzunluklar oranından benzerlik oranını da yazabiliriz. Dolayısıyla artık uzunluklara çalışmamız için yine yeni benzerlikler kurabilmek adına şunu görebiliriz. D noktasından artık A E'ye bir kesen çizerek önce taban açıları alfa olan ikizkenar üçgene çalışalım. Buradan açı dağılımından benzerliklerden istenen açıyı bilmeye bulmaya çalışalım. Şurada iki alfa mevcuttur. Eş uzunlukları sembolize etmeye çalışalım dilimizden anlamayanlar için. Peki bu uzunlukları artık e, biraz sonra harflendireceğim. Burada e, üç alfa karşısına biz bir K demişiz. Dolayısıyla F C'de iki K oldu. Benzerlik oranının bir bölü iki olduğu görülüyor. Benzerlik oranı yazılmak istenirse burası, bu oran bir bölü ikidir. Aynı mantıkla mesela şuradaki noktalı uzunluklara biz C diyecek olursak, şurası C birim olursa buralar C birim gelecektir. Dolayısıyla altmış karşısı bir C olursa yine altmış karşısı şurası da iki C olacaktır. Açı dağılımına devam etmemiz halinde işte E B A üçgeninde alfa ve altmış toplamı dış bölgeye yazılacağından dolayı şurası da altmış eksi iki alfa gelecektir. Açı dağılımından geldi. Toplam altmış artı alfa yapar. Peki bu kez e, D noktasından E F'ye kenar ortay çizmemiz halinde özel üçgeni kurmuş ve görmüş oluruz. Bunu sizler de görebilirsiniz. Burada aslında dik üçgen inşa etmiş oluyoruz. Eş doğru parçalarını yine sembolize etmeye çalışırsak şu noktalı uzunluklar hep artık C birim gelecektir. Kısacası biz e, eşkenar üçgen kurmuş oluruz. Şuraya altmışı yazalım. Şurada yine mevcut altmış var. E, D'yi F'yi birleştirmekle burada kurduğumuz e, E D F üçgeni otuz altmış doksan üçgenidir. Onu şöyle yazmaya çalışalım. E D F üçgeni otuz, altmış ve doksan üçgenidir. Peki buradan mevcut açıları yazarsak şurada otuzu görmek mümkün. Aynı mantıkla şurada da otuzu görmek mümkün. Dikkat edecek olursak şurada bir isim verelim artık. Şurada küçük bir temizlik yaparak iki C'yi kaldırarak buradaki uzunlukları artık biz C ile modelledik. Şuraya C birim geldi. Şurada T diyelim. A D T F'nin kirişler dörtgeni olduğunu şöyle görürüz. A'da altmış derece mevcut. T dış açısı altmış derece olduğundan dolayı bu bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde artık açı dağılımına girmemiz halinde A'dan T'ye bir kesen çizilirse burada kirişler dörtgeni bilgilerinden A T'nin simetri ekseni olduğunu söyleyebiliriz. Şu açı artık otuz derecedir. Çünkü eş kirişler var. Eş kirişlerin görmüş olduğu çember açılar eş olacağından dolayı şurada da dış bölge yazarsam otuz eksi alfayı görmek mümkündür. Peki buradan artık soru bitti diyebiliriz. Şu boyadığım üçgende artık onu şöyle çalıştığımız üçgeni boyayacak olursam, şu boyadığım üçgene bakacak olursak, yani A D T üçgenine çalıştığımızda A D T üçgeninde şunu söyleyebiliriz artık. otuz derece karşısındaki D T'nin özel bir ismi, uzunlukça ismi vardır. Yani burası C birimdir ama bu A D T üçgenin çevrel çemberin yarıçapı kadar olmuştur. Şuraya da biz özellikle M noktasını koyacak olursak, peki C'leri biz R olarak konumlandırdığımıza göre adet üçgenindeki bir iç bölgedeki bir noktanın iki köşe uzaklıkları yarıçap kadar olduğuna göre bu nokta bir tek noktadır. O da merkezdir. Demek ki bu N noktası merkezmiş. Yani çevrel çemberin merkeziymiş. Artık bize düşen adım M'yi T'ye birleştirecek olursak bu M T uzunluğu da yarıçap kadar olur, C kadar olur. Uzatmayalım. Buradan şunu söyleyebiliriz artık. Ee, Demet üçgeni eşkenar üçgendir. Dolayısıyla şuralarda mevcut altmışları görmek mümkün. Şuralarını yine açıyla yazarsak şuralar otuz derece gelecektir. Buradan işte dört alfanın değeri, dört alfayı şurada görebiliriz. D'nin civarında görebiliriz. İç bölgede görebiliriz. dört alfanın değeri altmış gelecektir. Çünkü şurada altmış, doksan, yüz yirmi var. yüz yirmi bütün değeri altmış olacaktır. dört alfanın altmış olması alfanın on beş derece olması anlamına gelir. Değerli takipçiler, başka çözümler de kurulabilir. Geçmişte bu soruyu işte üç alfayı kırk beş vererek sormuşlardı. Ama ben şimdi açıları tamamen parametre olarak düzenleyerek paylaşmak istedim. Umarım anlaşılmıştır. Sizler de başka şık çözümler kurabilirsiniz.